Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. TYT Fizik Dalgalar Ünitesi deprem dalgaları konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar bu belki de bizim tüm bu TYT serüveninde işlediğimiz en önemli konu. Bu sadece ders hayatımız için önemli değil, tüm hayatımız için çok önemli. Biliyorsunuz deprem bölgesinde yaşıyoruz. Birçok depremle tarihinde birçok kayıp yaşamış bir ülkede yaşadığımız için ileride belki aranızdan birileri inşaat mühendisi olacak, belki birileri mimar olacak, belki birileri siyasetçi, belediye başkanı ya da belediye çalışan bir bürokrat olacak, belki müteahhit olacak ya da hepiniz en nihayetinde kesinlikle birer evde yaşayan birer vatandaş olacaksınız. Tüm bu saydığım herkes ve hepimiz yani bu deprem gerçeğinin farkında olarak üzerimize düşeni yerine getirmeliyiz. Bunun ne için yapmalıyız? Kendimiz için değil sadece, sevdiklerimiz için ve birbirimiz için yapmalıyız arkadaşlar. Özellikle bu konuda dediğim gibi hani şimdi sınav için çalışıyorsunuz, çaba sarf ediyorsunuz. Tabii bunlar çok önemli gibi geliyor. Ama hayatta karşılaşmadan, yaşamadan bilemeyeceğimiz, nasıl kötü olduğunu anlayamayacağımız şeylerden biri de deprem. Allah kimsenin başına vermesin. Tabii dua ediyoruz Allah kimsenin başına vermesin diye. Bu dualarımızın kabul olması için de ne yapmamız lazım? Gerekli önlemleri almamız lazım. O yüzden buradan herkese bir kez daha bunu hatırlatmış olalım. Depremin tabii bazı fiziksel özellikleri var. Fay dediğimiz kavram depremin aslında gerçekleştiği yer arkadaşlar. Kıtasal parçaların, karasal parçaların konveksiyon hareketiyle, magmada gerçekleşen konveksiyon hareketiyle hareket ettiğini artık bir süredir biliyoruz. Hatta başta neydi? Pangea'ydı tüm dünya. Bu kıtasal hareketler, karasal hareketler yüzünden birbirinden ayrılan, birbirine yaklaşan kara parçaları sayesinde şu anki haline geldi dünya ve bu hala devam ediyor. Değişmeye de devam edecek ama tabii biz görmeyeceğiz. Çünkü yüzyıllar içerisinde gerçekleşiyor bu hareketlenmeler. Tabii bu hareketlenmeler sırasında da bir enerji birikiyor faylar arasında. Bakın şuradaki kara parçasıyla buradaki kara parçası arasında bir enerji birikiyor. Şurada tıkandı enerji diyelim. Ve buradan baskılıyorum ben bu kara parçasını. Bu hareket etmek zorunda. Ben buradan baskılıyorum, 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 baskılıyorum. Bir noktada artık dayanamıyor. Tak diye kırılıyor. Tak diye böyle bir anda ileriye doğru gidiyor. 3 metre, 4 metre gittiği bile olur bu kara parçalarının. Zaten deprem bölgesinde de fay hattında, yani depremin gerçekleştiği yeryüzündeki çizgide görürsünüz. Yol buradadır başlangıçta. Deprem olduktan sonra bir bakmışsınız yolun bir kısmı burada, bu kısmı burada. Arada 4 metre fark var. İşte bu fay ve fay hattı dediğimiz kavramlar. Merkez üssü arkadaşlar depremin gerçekleştiği yerin Noktanın tabi bu yer altında gerçekleşiyor depremler. Şuraya biz yer dersek. Şurada bir yerde gerçekleşti deprem. Buna odak noktası diyoruz. Onun yeryüzüne en yakın kısmına da arkadaşlar, yeryüzüne en yakın kısmına da biz merkez üssü diyoruz. Tabii bir deprem olmadan önce dediğim gibi burada bir gerilim oluştuğu için ondan önce öncü depremler ya da bu deprem olduktan sonra birkaç tane daha artçı deprem olabilir. Bazen bu öncü depremler ve artçı depremlerde çok büyük hasara sebep olacak büyük depremler olabilir. Depremin büyüklüğü fiziksel bir büyüklüktür arkadaşlar. Fakat şiddeti deprem yaşanan yerde ne kadar hasara sebep olduğuna göre değişir arkadaşlar. Aynı büyüklükteki bir deprem bir yerde daha az şiddetli, bir yerde daha fazla şiddetli olabilir. Birkaç soru çözelim. Deprem dalgaları ile ilgili olarak hangileri doğrudur? Büyüklüğü sismograf ile ölçülür. Deprem dalgaları zaten seizm arkadaşlar, seizm değil mi? Buradaki deprem şeyi sismograf da oradan geliyor. Sismik dalgaları ölçtüğü için sismograf diyoruz. Doğru. Binalar ve insanlar üzerinde meydana getirdiği hasarların derecesi şiddetle ölçülür. Evet, büyüklük ve şiddet arasındaki farkı değinmiştik. Bir noktadaki şiddeti depremin merkez üssüne olan uzaklığı artarsa azalır. Merkez üssü burası olsun. Bakın ilerledikçe dünyanın her yerinde aslında sürekli bir deprem oluyor değil mi? Ama biz hepsinden aynı şiddeti biz burada hissetmiyoruz. İşte New York'ta bir deprem olsun atıyorum şu anda. Biz onu hissetmeyeceğiz bile. Neden? Çünkü dalgalar bizim buraya gelene kadar neredeyse yok olmuş olacak arkadaşlar. O yüzden merkez üssünden uzaklaştıkça depremin şiddeti azalır. Bu da doğru. Cevabımız Edirne. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Levha hareketlerinin en önemli sebebi çekirdekteki konveksiyon hareketleridir. Doğru arkadaşlar. Yer altındaki boşluklarda tavanların çökmesi depreme neden olabilir. Tabii depremlerin tamamı tektonik depremler değil. Yer altındaki boşluklarda, yani mağaralar gibi olsun ya da yeraltı su kaynaklarının oluşturduğu boşluklar olsun. Onlar da çökerse biz ona da deprem diyoruz arkadaşlar. Deprem bölgesindeki hasara göre belirlenen değer depremin büyüklüğüdür. Hayır, depremin büyüklüğü tamamen dalgaların büyüklüğüyle alakalıdır. Bu bahsettiği şey şiddettir arkadaşlar. Depremden korunmak için yapılan yapıların dayanıklılığı artırılmalıdır. Doğru. Depremin büyüklüğü sismograf adı verilen bir aletle ölçülür. Doğru. Aşağıdakilerden hangisi deprem anında yapılması gerekenlerden biri değildir? Sabitlenmemiş dolap, raf, pencere gibi eşyalardan uzak durmalıyız. Elimizden geldiğince de sabitlemeliyiz arkadaşlar eşyalarımızı. Deprem sırasında çünkü sizin beklediğinizden çok daha hızlı bir sallanma olacak ve dolap gibi şeyler düşebilir, tablo gibi şeyler düşebilir, yatak gibi şeyler hareket edebilir. O yüzden umarım bunları söyleyerek herhangi bir Şey oluşturmuyorum sizde, stres oluşturmuyorumdur. Bunlara stres olacak bir şey yok. Sadece önlemlerimizi alacağız. O yüzden sabitlememiz lazım. Varsa sağlam eşyaların veya dolgun hacimli koltuk, kanepe gibi eşyaların yanına çömelerek hayat üçgeni oluşturmak. Evet, bir koltuk olsun arkadaşlar burada. Siz bu koltuğun yanında bir üçgen oluşturduğunuz zaman üzerinize herhangi bir düşebilecek bir platform, bakın şurada size bir üçgen oluşturuyor. İşte bu üçgene siz saklanmış oluyorsunuz. Buraya da yaşam üçgeni diyoruz arkadaşlar. Çok önemli. Hayat üçgeni oluşturup depremin bitmesini beklemek doğru. Sarsıntı bittikten sonra elektrik, gaz, su vanalarını kapatmak yapabiliyorsak eğer, bu çok önemli. Çünkü bir yangın çıkabilir, bir elektrikten bir yangın çıkabilir, gazdan bir patlama oluşabilir, su baskını yaşanabilir. Bunları engellemek istiyoruz. Deprem anında hemen binanın dışına kaçmak için hareket etmek? Hayır. Kesinlikle hayır. Bunu yapmıyoruz. Deprem anında yaşam üçgeninde pozisyonumuzu alıyoruz. Sonrasında deprem bittikten sonra, deprem bittiğinden emin olduktan sonra dışarı çıkabilecek pozisyondaysak dışarı çıkıyoruz. Cevabımız Edirne. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.